Bu göçüğün altında insanlar olduğunu söylemişti. Kimilerinin yaşadığını söylemişti. Kimilerinin de hepsinin yaşamını yitirdiğini belirtmişti. Kendisinin net bir bilgisi olmadığını ancak binaya henüz kimsenin dokunmadığını bize anlatmıştı. Gün içerisinde burada çalışmalar başladı. Bu çalışmalar gece boyunca aralıksız sürdü. Bu çalışmaların neticesinde de bu binada 3 kişinin sesi duyuldu ve 3 kişiye ulaşıldı. Burası Cengiz Topel Mahallesi, İbrahim Kaya Apartmanı, 5 katlı bir binaydı. Bu binada daha önce depremden hemen sonra yurttaşların yardımıyla 9 kişi sağ çıkarılmıştı. 3 kişi yaşamını yitirmişti. Bir kişi de ağır yaralı bir şekilde enkazın altından çıkarılmıştı. Ancak kentte, ilçede birçok bina yerle bir olduğu için ekipler her yere yetişemedikleri için burada da bir çalışma başlatamamışlardı. Dün depremin 3. günüydü. Bizim de yaptığımız haberin ardından burada çalışmalar başladı ve şu an şu gördüğünüz noktadan, yani bu bina iki katlı bir binaydı. İbrahim Kaya Apartmanı'nın bitişiğindeki binaydı. Buradan İbrahim Kaya Apartmanı'nın birinci katında oturan İde ailesinin 3 ferdine ulaşıldı. Sesleri duyuldu. Buradan bir yaşam koridoru açıldı. Yaklaşık 3 metrelik bir koridor. Şu an içeride genişletme çalışmaları sürüyor ve sesleri duyuluyor. İlk temas kuruldu. Hatice İde 36 yaşında. Oğlu Mehmet Naim İde 9 yaşında ve Melih İde 7 yaşında. 3 kişi yürütülecek çalışmalar sonucunda muhtemelen sağ salim ve sağlıkları yerinde bir şekilde çıkarılacaklar. Burada bekleyen ambulanslar var. 3 ambulans bekliyor.